Fırında tavuk yapmak oldukça kolay ve lezzetli bir yemek. İşte basit bir tarif. Malzemeler: Bir bütün tavuk ya da tavuk butları, kanatlar da kullanılabilir. iki yemek kaşığı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kekik isteğe göre, bir tatlı kaşığı pul biber isteğe göre, dört diş sarımsak ezilmiş, bir limon suyu ve kabuğu rendelenmiş, bir soğan isteğe bağlı. Sebzeler patates, havuç, soğan gibi eklemek isterseniz. Yapılışı: Fırını iki yüz santigrat dereceye ısıtın. Tavuk dışını ve içini temizleyin. İsterseniz tavuk butları veya kanatlarını da kullanabilirsiniz. Zeytinyağını, tuzu, karabiberi, kekik, pul biberi, ezilmiş sarımsakları ve limon suyunu bir kasede karıştırın. Tavukları bu karışımla iyice ovalayın. Her tarafının sosla kaplandığından emin olun. Fırın tepsisine tavukları yerleştirin. Eğer sebze eklemek isterseniz, doğradığınız patates, havuç ve soğanları da tepsiye yerleştirebilirsiniz. Tavukları fırına verin ve yaklaşık bir saat on beş dakika kadar pişirin. Tavukların dışı güzelce kızarana kadar pişirmeye devam edin. Piştikten sonra tavukları fırından çıkarıp on dakika dinlendirin ve servis yapın. Yanında pilav ya da yoğurtla mükemmel gider. Beğenip abone olmayı unutmayalım.